Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Al helal.
Ne yapıyorsun Kate?
Operatör al.
Ama ya ben de oynamak istiyorum kanka.
Tutuyorsun işte şortu.
Neyle tutuyorum ya? Ben gidiyorum oynayacağınız oyunu ya. Orayı s**t et.
Var.
Nice. Solumuzda last.
Bu nasıl kolay bir beladı be?
Salak bir el aldın la.
<laughs> Bu nasıl bir bela chat? Gel buraya Foyo, in aşağı. Al bunu, ver onu bana. Aa, şeyi kır, köpeği kır, tamam mı? Yürüyorum buraya.
Ben de yürüyeceğim ama.
Tamam yürü, geri TP at. Köpeği kır, TP at.
Bunlar B oynar gibi bu el bu arada. Böyle bir infom var. Ben elbow'da oynuyorum bu round.
Sağ cross'um.
Tamam.
Var, solumu al.
Solunu aldım, bıraktım. Alayım mı?
Al al, solumu tut. Solum yürümesin bana.
Bomba!
Hiçbir şey göremiyorum.
Tamam, seni saldım ben.
Drone gönderiliyor.
Ona göre oyna. B'ye smoke'ları düş kanka. B smoke'lu kalsın. Reveal'ı falan kırın, geliyorum side'a. Site içinden tutacağız. Hiçbir şeyleri yok. Smoke'un varsa at Lena. Long'a da at.
Team.
Duman atıyorum.
Aid'in kurduk kalmadı.
Oynuyorlar mı?
Hayır.
Not yet. Bilmiyoruz.
5 saniye okumaz, CT oynuyorum.
Tek smoke kaldı.
Tamam, pencereye atarsın bir smoke daha. Dönsene sen. Bir sova dönsün. Biz 3 kalalım site'da.
A gibi, A gibi, A gibi, A, A, A.
Dön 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 dön.
Oynuyorlar.
5 dön, 5 dön direkt.
Hiç smoke'um yok, haberiniz olsun.
Oynadı, en az 4 var, en az 4 var. Oo.
Son 30 saniye.
Tara orayı, tara orayı.
Dolduruyorum.
La lamba lamba.
Lamba lamba.
Bir tane daha lamba.
Burası.
19 mermi.
Ultini at. Don't peek me lambaya.
Bakalım herkes. Bir kutuda bir lambada.
Son 10 saniye.
Kurdurtma.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Al helal.
Ne yapıyorsun Kate?
Operatör al. Operatör al. Backside operatör.
Helal oğlum sana, çok iyisin.
Bu arada bu videonun altında da 5 kişiye 250 TL'lik çekiliş var. Yani toplam 1250 TL değerinde. Like atıyorsun, yorum yapıyorsun ve kanala abone oluyorsun. Şimdiden keyifli seyirler herkese.
Bence çok güzel oynuyorlar. İnşallah da böyle devam ederler. Cross'um sonuna devam etseydim
Shower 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 oynadı.
Neydim attım shower'a, çok sıkıntı yok.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Nice.
A few moments later.
Ama ya ben de oynamak istiyorum kanka.
Tutuyorsun işte short'u.
Neyle tutuyorum ya? Ben gidiyorum oynayacağınız oyunu ya. Orayı s**t et.
Var.
Nice. Solumuzda last.
Bu nasıl kolay bir beladı be.
Salak bir el aldın la.
<laughs> Bu nasıl bir bela chat?
Şöyle. Raze double satchel'da benim traplerimin üstünden atlamış.
Mış.
Oğlum Cypher'la sen niye şerif çekiyorsun ki?
Bir de.
Trap al trap. Geçmişsin milletler.
Şerif oynayacağım.
Peki.
Yandık ya.
A'ya hızlı bir koşu yapsanıza ya.
Oyna
Hızlı koşu, hızlı koşu.
A'ya hızlı koşu.
Aynen öyle.
Bence hızlı koşu yiyecekmişiz gibime geliyor ama. At, at.
Yapatamaz bunlar hızlı koşu falan. Double satchel'la lambaya koşacağım. Lambaya gitsin biri. Kim gidiyor? Kim o delikanlı?
Ben değilim de o. Spike var bende.
Gel ya gel.
Koyu koş direkt oğlum lambaya.
Gelirim.
Bir de benim plant atarken korursanız.
Bunu yemedik değil mi?
Hepimiz öldük kanka Allah'ım.
Ben ne dedim size?
Kanka.
Yok kanka.
Bomba!
Kırabileceğim mi onu?
O ne?
Kanka ne yapacaksın peki sen? Ha böyle cross atacaksın değil mi burada?
Ha en azından senin gibi şurada neydi ölmedim.
Geri zekalı. Ben ölmedim ki neyde? Maymun.
Bir tık weak call ama verdiğinde ha.
Kanka weak call'la yani neydi de bilmiyorum, hesap etmemiz lazım. Ben de etmedim eyvallah da yani.
Ben söyledim ama.
Tamam pushlayacaklar dedin sen. Ben pushlamazlar dedim. Özgüvenleri yok çünkü. Tamam Eko kal. Devam devam devam. Ay Kinsey 3. ayını kutlamış. Geçmiş olsun be, fena salgın var. Vallahi var kanka, 10 gündür hastayım. B yapabiliriz ya. 4 long yapalım. Da siz orada Sky Flash'la tutarsa ne bok yiyeceksiniz onu düşünün sadece.
Öyle bir şey olmaz ya.
Yük kalmadı.
Bir de ben burayı nasıl alacağım?
Sky Garden oynuyor.
C atayım mı altımızı?
At at direkt koşacağız.
Yük kalmadı.
Tam direkt koşun.
Okey.
Arkadaşlar 4 long oynuyoruz hadi.
Geldim.
Bir tane ok mok at bir şey at ya.
Oğlum ok atacağım sayda ya.
İleriyi tarıyorum.
Kötü flash.
Bir tane daha atacak.
Sol olabilir.
Sol. Atmıyor, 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 atmıyor.
Sağdan giriyor.
Smoke'ları düşeceğim.
Bekle.
Neydi attılar bize?
Orada.
Smoke'lar hazır.
Kesin burada var kanka.
Bolu bekleyelim.
Tamam, smoke'lar hazır. Burası en az 3 ama.
Viper burada, Sky burada, Raze burada. Üçler şu an.
Burası.
Oynayacaksak smoke atacağım, isteyin.
Bomba!
At. At at. Girdim.
Dolduruyorum.
Geçemiyorum.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka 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 arka.
Tamam yürümez o, yürümez o. Devam edin sayda.
Luka.
Arka Tam duyamadım.
Hookah içi. Hookah içi.
İkisi de mi?
Kutu içine kuracağım.
Çanta yolda.
Spike yerinde.
CT smoke bitti.
İkisi de arka sanırım ya.
Emin misin?
İkisi de arka, ikisi de arka.
Mi?
Tamam birim smoke atmış, ikisi arka aynen.
Okey.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
O
Nice.
Galiba kanka.
Ah, yanımda canlarım varken Sırtımız yere gelmez.
Güzel.
Adam 30 kere arka dedi ama.
Dönmediniz yolun bir arkaya kapıyı.
Oğlum A oyununu biliyoruz. A yapalım gelin. Tamam mı? Ben sola geçeceğim. Bir kişi shower gitsin.
Raze ultisi var. Insta atabilir ama.
Tamam işte o yüzden şey temkinli kalacaksınız. Raze ultisi var diye muhtemelen 2 bırakırlar diye düşünüyorum A'yı.
Oğlum droplasana ya. Dur aç.
Shower oyna sen ya boyu.
Trap kapanacak da.
Viper A.
Yakın yok.
B'de
Arkası biri.
Insta rotate atacaklar biraz ses.
2 2. At.
Altın altın ube.
Aa, cross atmıyor muydunuz lan? Aa, smoke.
Nasıl atacağız?
Şey geldi.
Onu görmedim ki ya. Aha.
Bunlar çok kalabalık.
Doğru mu duydum ben?
Bir triple. Evet doğru duydun.
Şurada. Bir şurada.
Muhtemelen o soldan sana açılı bakıyordur ya.
Dikkat dikkat.
Hayır ya.
Çok iyi.
Triple var. Green box.
Bekle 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 bekle.
TP bence mantıklı karar tek başına olacak.
Bence de mantıklı.
Sağ sol her yerde olur ama.
Arka.
Kafes tetiklendi.
Birinin agro atması lazım.
Peki.
Nice.
Aa, long long.
Kalan son oyuncu.
Ah, göremiyorum.
Diğeri kameranı kırdı zaten. Bunu vurman lazım.
Bir düşman kaldı.
Görmeyi bileceksin. Selamlar.
Site.
Pinkliyorum.
Çözer.
Çık çık bence. Kanka
Çözer oğlum. Smoke var.
Abi bir şey diyeceğim. O kadar step veriyorum. Sonuçta bırakması lazım ya.
Niye
Ama smoke var ya.
Smoke var ki niye bıraksın?
Bir de basmadın ki hiç smoke'a. Bassan bırakır da.
İkisi de burada lan, dön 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 dön.
De burada.
Attım tipi herhal.
Al sen direkt CT'yi bence
Al operatörünü aç bence ya.
Artık ölü sayılır.
Ulan, helal lan sana.
Umarım TP atıp beni vurmaz ya. Öyle bir infom var.
Yok yok, sen sadece birim ultisine dikkat et kurarken.
Bir kere fake at bence de ya.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Arkadan
Bu hala arkada.
Tikte vur ya. Tikte vur ya.
Abi niye? Şaka mı bu?
Ya bir turn ne yapıyorsun?
Ulti atarsa ölme.
Tuzağım yok edildi.
Arka heaven şeyde geldi pencere.
Yok edildi arka.
Jump at oraya, jump at oraya, jump at oraya bir kere.
Oy, nice oğlum, helal.
Var ya.
Ördek avcısı.
Süper.
Eline sağlık. Eline sağlık.
İyi bekliyorsun ha.
Son sayı.
Aynen, aynen.
Devam devam.
Ne yok.
Helal lan Baiter Dog. İyisin.
Yürüyün lan.
Helal oğlum.
Hookah var. Shower var, shower var.
Dikkat! Çanta yolda.
2 2 2 shower, 2 shower.
Nerede amına?
Reis ulti attı.
Shower'da. 2 adet shower.
Lambaya bir bakayım ya. Lamba var mı diye. Aa, lamba yok lan.
Shower'ı tutsanıza.
Ben kaçtım. Ultim var.
Oğlum birim ultileri var ha.
Benim de var.
Beklesenize, birimi vuracağım.
Nice oğlum.
Neredeler?
Tamam.
Biri de bir tane daha CT, o da CT'deymiş ya.
Önüme geçme.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Aa, yokum yokum.
Kanka çık, çözer, çözer.
Smoke attı, smoke attı.
Nereye çözüyor?
Ya hayır yani.
Nice.
Nice adam. Helal.
Saldıranlar kazandı.
Ya ben o birimdir dedim.
GG.
Şansa Sky geldi ya.
Çok işim var.
Tombul tombul ayak sesi duydum aslında. Benim onu ayıkmam lazımdı da.
Evet, o şişmanlıktan alman lazım aslında ama.
Evet ya.
Oha, bir tane daha mı?
Oha, bir tane daha mı? Bence yeter ya. Valla çok başım ağrıdı. Hasta olacağım tekrar.
Çekiliş kazananların isimleri ekranda yer alıyor. Hayırlı olsun. Güle güle harcayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıyeten hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.